Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim evde pratik bir şekilde hiç kaynatmadan biber salçası nasıl yapılır onun yapımını göstereceğim. Domates salçası da nasıl yapılır hiç kaynatmadan onu da anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde ekmeklerinize sürüp üzerine de kekik serpiştirerek tüketebilirsiniz. Harika bir tariftir. Buyurun yapımını görelim. Toplamda kırk kilogram kapya biber kullanıyorum. Kapya biberleri öncelikle tertemiz yıkadım. Suyu süzüldü. Gösterdiğim şekilde ortadan ikiye böldüm ve çekirdeklerini çıkarıyorum. Kapya biberin çekirdekleri çok sert olduğu için içine kaçmasa daha güzel olur. Mümkünse güzelce temizleyelim içini. Daha sonra gösterdiğim şekilde bölerek benim bir küçük rondom var, onu kullanacağım. Eğer evinizde kıyma çekme makinesi varsa onu da kullanabilirsiniz. Biz küçükken kıyma makinesinden çekerek yapardık. Hem daha kolay oluyor. Ama yoksa da bu şekilde herkesin evinde olan bu rondodan da kullanabilirsiniz. Bu şekilde hepsini güzelce çekiyorum. Çektikten sonra tepsilere döküyorum ve güneşte üç gün içinde olacaktır. Hepsini büyük bir masanın üzerine aldım. Yaptım ve tepsilere döktüm. Akşam oldu. En az üç dört tepsi eksildi. Ertesi günde hepsini bir tepside topladım. Ve bir çay bardağı kaya tuzu ekledim. Diğer taraftan da domates salçalarım yapılıyor. Onları da birazdan anlatmaya çalışırım. Nasıl yaptığımı zaten tarifi de var. Geleneksel domates salçası tarifi kanalımdan bakabilirsiniz. Bu şekilde biber salçamı bir tepside topladım. Hepsini yağladım ve tuzladım. Biraz da bu şekilde güneşte bekleteceğim. E, domates salçasını da onu da kırk kilogram armut domates aldım. Yıkadım. Ortadan dörde böldüm. Büyük bidonlara bıraktım. Aralarına da iri kaya tuz serpiştirerek üç gün o şekilde beklettim. Ee, üzerinde be-, beyaz köpükler oluşmaya başladığında olmuş demektir. Daha sonra da, e, duru suyunu süzdüm. Bir süzgeçten geçirdim. Onları da tepsiye dökerek güneşte bekletiyorum domates salçasını da. Zaten detaylı tarifi, e, kanalımda var. Biber salçam da Gayet güzel oldu. Bu da domates salçasıdır. Hepsini bir tepsiye topladım şu anda. Onun da tuzunu, yağını veriyorum. Yani yemeğe kattığımızdan bir tık daha tuzlu olması gerekiyor salçamızın. Çünkü içinde koruyucu madde olmadığı için tuz onu koruyacaktır. Birazcık tuzlu olması gerekiyor. Eylül ayı da domates salçası yapmak için en güzel aydır. Çünkü hem hava serindir hem de bol güneşlidir. Küflenme olmaz yapım aşamasında. Evet, domates salçamızın da biber salçamızın da tuzunu yeteri miktarda ekledikten sonra ben iki kavanoz domates salçası, iki kavanoz da biber salçasını ayrı ayrı olarak kaldırdım. Daha sonra domates salçasını ve biber salçasını hepsini bir tepside topladım. Güzelce gösterdiğim şekilde elimle karıştırdım, yoğurdum, böyle güzelce birbiriyle özleşti. Daha sonra bu şekilde izler bırakarak içinde varsa fazla suyunu güneş çeksin diye bir gün daha bu şekilde güneşte beklettim. Tadına bakıyorum, tadı gerçekten muhteşem. Ev yapımı domates salçası biraz ekşi olur, özelliği odur. Çünkü iki üç gün bidonlarda bekletiyoruz. Hani böyle tadı ekşi olsun diye ve kabukları incelsin, daha güzel süzgeçten geçirmek için. Ekşi olması gayet doğaldır. Zaten lezzetini de ekşiliğinden alır ev salçası. Kavanozların içini hafif yağladıktan sonra bu şekilde kavanozlara dolduralım. Görüyorsunuz, kesinlikle YouTube'da benim yaptığım salça tarifleri gibi salça tarifleri kesinlikle yok. En güzel, en lezzetli salça tarifi. Hepsi de çeşit çeşit, isterseniz kaynatılarak yapılan, isterseniz hani bir günde domates salçası nasıl yapılır? Hepsinde tarifi kanalımda var, bakabilirsiniz. E, salça tariflerime ve kışlık tariflere bakabilirsiniz. Gerçekten tadı, lezzeti hiçbir yerde yok. Bu şekilde kavanozlayalım ve bastıra bastıra içinden havasını ala ala kavanozlara dolduralım. Eylül ayı geçmeden gerçekten kapya biberler şu anda en etli, en lezzetli zamanı ve en ucuz zamanı şu anda Eylül ayında, mutlaka deneyin derim. Tertemiz içinize sinerek sağlıklı bir şekilde salçanızı kendiniz yapabilirsiniz. Yapımı hiç zor değil. Sadece balkonunuzda birazcık yer kaplıyor o yani.
Yapımı çok basit. Hepsini güzelce kavanozlara doldurdum. bir litrelik kavanozlara. Daha sonra kaşıkla üzerini düzeltelim. Daha sonra da üzerine kapatacak kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Ama önce böyle etrafını bir temiz peçeteyle silerseniz daha güzel olur. Hafif böyle ekşi, çok lezzetli. Biz küçükken okuldan geldiğimizde yemek hazır değilse annem birazcık böyle bir dilim ekmeğe salça sürerdi. Üzerine kekik serpiştirirdi. Bayıla bayıla yerdik. Mutlaka bunu yapanlar vardır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız tariflerimden anında haberdar olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.